Hayır oğlum, kendi yap.
Bence mallık oldu.
Dişimi fırçalamadığım mallık.
Önemli. Jrokez'u niye arıyorum ya? Bir dakika bakayım mı?
Ne oldu ya?
Yayında değil ki.
Bir saniye. Oğuzhan Bey'i bir arıyorum.
Ne oldu, ortam ciddileşti amına.
Niye I yazıyorsunuz lan? Ben olayı kaçırdım.
Evet, bu arada ben Bitlisliyim, haberiniz olsun. Siirt mirt değil.
Alo.
Ah karnım ağrıyor.
Alo.
Ne oluyor?
Olay büyük mü küçük mü?
Anlayamadım. Allah Allah.
Ya.
Ne oldu? Bir dakika, bir dakika dur bakayım mı? Beyler Oğuzhan nerede bugün, yayın açtı mı Oğuzhan?
Açtı
Bugün açmadı galiba, bir şey vardı.
Açtı diye biliyorum ben.
Ay. Ay.
Uğratmamış mıydı ya bugün?
Bir dakika.
Yok bugün açmamış, açmamış.
Oğlum var ya.
Ben yemek alıp geliyorum Eroş.
Oğlum ben Instagram'ım çöktü beyler. Ne oluyor amına koyayım? Ay, Jrokez'a ulaşılmıyor. Neden?
Hastaymış diyorlar.
Hast o şey ya, story atmıştı hatta bugün yayın açmadığı için. Açamayacağı için.
Ya bana bir arkadaşı yazmış da. Bir saniye chat.
Ama adam uyuyordur belki de.
Ben
Yengeyi arayın.
Oldu?
Yok mu numarası?
Evet.
Konuşuyor.
Bir dakika geliyorum.
Eee Apo yayın. Tamam o zaman hadi aynen. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz yapabiliriz mesela. Kafe başla.
Ne?
Tamam.
Tamam,
Beyler Eray geldi.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Geldi galiba. Eray geldi.
Dinlemedim az önce.
Beyler. Eray geldi. Eray.
Ha, geldi. Tamam siktir et kafe.
Oh.
Tamam Eray sen, Eray sen modere etsene kanka, yorulduk biz ya.
İyi kurtulduk.
Ne oldu?
Ses yok diyorlar.
Ses yok diyorlar.
Mikrofon kapatmışsın Eray.
Şey, sesin kapalıdır. Yayına gidene
Ha, alo.
Heh, alo.
Alo.
Bir saniye.
Bir dakika. Aktu, Discord'dan sana yazacağım, baksana bir.
Abi şok değil. Ben de anlayamadım tam olayı ya. Onu bir bakmaya çalışıyoruz, bir şey yapmaya çalışıyoruz da. Bir şey yok gibi şu an galiba. Bilmiyorum.
Herkes niye telefona bakıyor?
Ya bakın.
Böyle şey bakıyordum ya.
Yine yine sessizlik oldu. O zaman Kadir dinliyoruz ama.
Efendim.
Eray, Eray yine mi gitti?
Bir dakika.
Ha.
Mikrofonu kapattı mı Eray yayını? Ee, dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Hmm.
Tamam yapalım.
Ya konuşamıyormuş ya.
Yapalım, başla order. Harbiden daha cümle kuramıyorsunuz amına koyayım. Helal, moderasyon bende.
Kanka vallahi bu... Tamam ben başlıyorum.
Chat ben kapatıyorum.
Ne oldu?
Ee, yayını. Haber ederim. Hadi öp, öp.